N C M Investment YouTube kanalından herkese merhaba. N C M Araştırma Masası olarak haftalık yurt içi bültenimizi konuşmak için Araştırma Birim Müdürümüz Samet Akdağ'la beraberiz. Samet, iyi haftalar, hoş geldin.
Merhaba Bahriye, iyi haftalar, hoş bulduk.
Samet, güzel bir haftayı geride bıraktık. Geçtiğimiz hafta endeks yüzde üç virgül on yedi yükselerek Cuma günü on bin sekiz yüz kırk seviyesinde pozitif kapattı. Tabii seninle bu yayınlarımızda ya da seninle ya da Ahmet Bey'le bu yayınlarımızda hep bahsettiğimiz on bin iki yüz direnci aşılırsa güzel bir yükselişin gelebileceğinden bahsediyorduk. Ki öyle de oldu. Hızlı bir yükseliş kaydettik. Ancak T L tarafında her şey bu kadar güzel giderken dolar bazında baktığımızda iki yüz doksan beş dolar seviyesini aştık. Kritik iki yüz doksan beş dolar seviyesini. üç yüz dolara da yaklaştık. Bu seviyelerden sonra bir durulma ya da kar realizasyonu gelir mi? Ne diyorsun?
Şimdi dediğin gibi çok güzel haftalar geçiriyoruz gerçekten. Mart'ın başında ilk haftasında, Mart'ın ilk haftası yüzde dokuzluk bir prim getirdi Borsa İstanbul. Geçtiğimiz haftada yüzde üçlük bir getiri sağladı. Yani ayın ortasına geldiğimiz şu vakitlerde yaklaşık bir yüzde on üçlük getiri sağlamış durumda Borsa İstanbul ki bunu yurt dışı tarafı çok kötüyken yaptı. Onu da vurgulamak gerekiyor. Yurt dışı piyasalardan oldukça pozitif ayrışmış durumdayız. Mart ayı genelde Borsa İstanbul açısından kötü geçen bir aydır Bahriye. Bunu aslında Şubat bitiminde bir yayın yapmıştık seninle. Orada grafiklerle detaylıca anlatmıştım. Ortalamalara baktığımızda Mart ayının Borsa İstanbul açısından, getiriler açısından kötü geçtiği biliniyordu. Tabii bunun sebepleri de vardı. Geçtiğimiz on yıllık süre içerisinde baktığımızda kötü gelişmeler hep Mart'ı etkilemiş ve Mart'taki getiriler de aynı doğrultuda negatif tarafta kalmıştı. Tabii bu yıla baktığımızda son on yılın aslında en iyi Mart ayını geçiriyoruz diyebilirim ortalamalara bakıldığında. Normalde Nisan ayında hani yükseliş hareketi bekliyordum ben şahsen. Nisan sonrasında on bin beş yüzün aşılıp on bir bin iki yüz ve sonrasının Nisan sonrasına sarkmasını bekliyordum ama bu sene bahar erken geldi denilebilir gerçekten de. İyi de oldu. Bunu almıştı Borsa İstanbul yatırımcısı. Bu iki haftada bir nebze de olsa yüzlerinin gülmesi iyi oldu. Özellikle geçen hafta da bahsetmiştim, bir paradigmal değişim vardı. Yani bankacılıktan diğer o sanayi hisselerinde de yükselişler gözlemledik. Bu önemliydi çünkü birkaç yıldır diyeceğim dev sanayi şirketlerimiz aynı yerlerinde sayıp duruyordu. Onlarda da bir primlenme oluştu ve bunu açıkçası oldukça olumlu buluyorum. Hani bu sanayi tarafının da yükselişe katılması ve genele yayılan bir yükseliş hareketi görmemizi oldukça olumlu karşıladığımı söylemem gerekiyor. Peki neden yükseldik? Onun tekrardan bir üzerinden geçmemize fayda var diyeyim daha doğrusu. Şimdi tabii faiz indirim döngüsü var. Bunu konuşuyoruz. Ama geçen haftada belirttiğim gibi hani şu an içinde olduğumuz durum tamamen bu faiz indirim döngüsünden kaynaklı olduğunu ben şahsen düşünmüyorum. Daha önemlisi Türkiye'nin mevcut konjonktürdeki küresel gelişmelerdeki ötelendiği yer, şu an içinde bulunduğu konum olarak da düşünmemiz gerekiyor. Şimdi öyle ki Türkiye ihracatının yaklaşık yarısını, yüzde kırk sekizini Avrupa'ya yapan bir ülke. Avrupa'da da biliyorsun artık o altyapı ve savunma harcamalarına yönelmiş durumda. E, ihracatın yüzde kırk sekizini de biz oraya yapıyorsak bu harcamalardan pozitif etkilenmemiz çok olası. Bununla paralel olarak biliyorsun Euro da bir sıfır dokuz seviyelerine dayandı. Tam beklenti aksine aslında biz orada bir doların da altını beklerken bir on dolarlara yaklaşmış durumda Euro. Şimdi bu Türkiye açısından dış ticarette bir avantaj sağlıyor bildiğin gibi. Bizim şirketler maliyeti dolarla yapıp ödemeyi Euro ile alır genelde. Euro'nun yükselmesi de bizim için oldukça iyi aslına bakarsan Türk şirketleri açısından. Bu dönem içerisinde petrol de seksen üzerinden yetmişe geriledi. Bu da ithalattaki maliyetleri düşürecek. Aynı zamanda işte Rus-Ukrayna savaşında da neredeyse sona gelindiğini söyleyebiliriz. Artık bu Rusya tarafından gelecek söylemlere biraz daha odaklanmış durumdayız. Salı günü Trump'la Putin'in de bir konuşması olacak. Rus-Ukrayna savaşı da doğrudan Türkiye açısından olumlu sonuçlar doğuracaktır diye ben düşünüyorum. Bazı sektörler özellikle bundan pozitif etkilenecektir. İşte çimento olsun, gayrimenkul olsun, bizim taahhüt firmalarımız olsun. Çünkü bu tarz firmalar, yani bu tarz işler genelde biraz daha lojistik anlamında yakın ülkelerle yapılır. Hani aynı şekilde Suriye'nin tekrardan inşa edilmesi gibi Ukrayna'nın inşa edilmesinde de tekrardan Türkiye önemli bir aktör olarak devreye girecektir. Yani adamlar çimentoyu Amerika'dan getirecek değiller. Tabii ki Türkiye'den isteyecekler. O yüzden tüm bunlar bir arada düşünüldüğünde Türkiye'nin mevcut konjonktürde gerçekten parlayan bir yıldız gibi göründüğünü söyleyebilirim. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Böyle düşünen yabancı yatırımcılar da var ve geçtiğimiz hafta aslında her ne kadar biraz daha ben yüksek bekliyor olsam da hisse senetlerine giriş gerçekleştirdiler. iki yüz altmış milyon dolar civarı. Tabii bunda geçtiğimiz haftalarda hatırlarsan şunu söylemiştik. Şimdi yabancının Türkiye'ye gelip Türkiye riskini alması için bir kere kendi borsalarından bir nebze de olsa artık umudu kesmiş olmaları gerekecekti. Hani orada yükselirken her şey yurt dışında biliyorsun iki bin yirmi dörtten beri konuşuyorduk. Orada çok ciddi yükselişler vardı. Haliyle biz de o ara biliyorsun sürekli yatayda on bini geçemeyen bir görüntümüz vardı. Şu soruyu soruyorduk, hani orada yükselen bir endeks, her şey yolunda. İşte Trump yeni seçilmiş, piyasa dostu. Henüz gerçek yüzünü tam olarak görmemiş piyasalar. Yabancı neden gelip de Türkiye riskini alsın diye konuştuk seninle. Şu an ise yurt dışı tarafında birazdan onu da konuşacağız. Gerileyen endeksler teknik olarak düzeltme sürecine girmiş endeksler. Yani zirve seviyelerinden oldukça geri gelmiş hisse senetleri artık yabancıya alternatif borsalara girme noktasında en azından biraz daha cesur olmaları konusunda bir işaret ışığı yakıyor diye düşünüyorum. O sebeple bu da artı bir puan Borsa İstanbul açısından. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde Borsa İstanbul için Mart ayı en azından bu ilk on beş gün çok güzel geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi baktığımızda on bin sekiz yüzlü fiyatlamalar devam ediyor. Söylediğim gibi dolar bazlı üç yüz dolar seviyesine geldik. Önemli bir direnç üç yüz dolar, üç yüz üç yüz on dolar seviyeleri. Şimdi buradaki fiyatlamalar önemli olacak ama şurada şöyle bir şey var. Bu üzerinde konuşulması gerektiğini düşünüyorum ben. Bakıldığında aslında yükselen piyasalarda strateji oluşturmak düşen piyasalara göre oldukça karmaşık ve daha zor. Çünkü düşen piyasada yapılacak çok bir şey yoktur aslında. Düşüyor, zarar ediyorsan ya işte kol kesersin, zarar kesersin, kafa kesersin, zararının büyüklüğüne göre her neyse. Ya da el mecbur beklersin yani. Burada yapılacak çok bir şey yoktur düşen piyasalarda. Tabii geneli için söylüyorum, aslında yapılacak çok şey var ama genelde yatırımcılar bu iki senaryo üzerinden ilerler. Yükselen piyasalarda ise biraz daha durum karmaşıktır. Yani şu an içinde bulunduğumuz durumdaki gibi. Yani yatırımcılar bu yükselişten hani arkalarına yaslanıp zevkle izlemekten ziyade sürekli bir telaş halinde. Yani zihinleri hep şu soruyu soruyor kendilerine. Ne zaman döneceğiz? İşte karları tekrar geri verir miyim? Daha gider mi? Buradan döner mi? Şuradan geri gelir mi? Düzeltme başlar mı diye sürekli bir panik halinde ve stresli bir şekilde bu süreci yönetmeye çalışıyorlar. Genelde yönetemiyorlar ve bu trendi tam olarak süremiyorlar diyebilirim. Şimdi açıkçası benim kendi düşüncem, ilk başlarda da aslında söylemiştik bu on bin iki yüz kırılımından sonra biraz daha cesur olmak gerekiyor ve destek seviyeleri kırılmadıkça da çok fazla panik yapmaya gerek yok. üç yüz dolar, üç yüz on beş dolara geldiğinde de soluklanma normal. Bu şekilde bakıp öyle her yüz puan yükselişte acaba döner miyiz diye kendi kendilerini strese sokmalarında pek fayda yok diye söylemiştim. Şimdi yine aynı şekilde üç yüz dolara geldik. Düşer miyiz, ölür müyüz, biter miyiz tarzı şeyler. Ya üç yüz dolara hızlı bir şekilde geldik biliyorsun. Hani borsa açısından birkaç haftada yüzde on beşlik prim çok iyi bir oran. Hani burada soluklanıp biraz geri gelmesi sürpriz olarak karşılanmamalı ve hani böyle bir geri geliş yaşandığında da bunu çok hani öldük bittik modunda takip etmemek gerekiyor. Biraz daha dirençlere odaklanılmalı. Artık on bir bin seviyesi çok uzakta değil. Yaklaşık oraya yüzde bir buçukluk bir marj kaldı. on bir bin seviyesinin görüleceğini ben düşünüyorum ki daha sonrasında aslında on bir bin iki yüz seviyesi biliyorsun bizim zirve seviyemiz. Oranın da üstünde geçen sene konuştuğumuz ama bir türlü oraya hani yakınsayamadığımız hedef seviyeleri vardı biliyorsun. on iki bin sekiz yüz on üç bin bandı.
E, tabii bu süreç içinde, enflasyonun süreç içerisinde bu yeni seviyeleri de revize etmemiz gerekiyor ki edildi. E, birçok kurumda biliyorsun on dört bin on beş bin bandında iki bin yirmi beş sonu için hedef seviyesi belirlediler. Artık on bir bin iki yüz aşıldıktan sonra bu seviyelere odaklanmamız gerekecek. Aşağıda da on bin beş yüz on bin yedi yüz destek seviyelerini takip edeceğiz.
Peki Samet, bir soluklanma olabilir dedin ama şimdi ne yapmalıyız o zaman? Satmalı mıyız? Beklemeli miyiz? Orta ve uzun vadede senin beklentin nedir?
Yani burada tabii nereden maliyetlendikleri meselesi çok önemli. Hani sırf bu hareket için girip on bin iki yüz üzerinde pozisyon alıp bu hareketi yakalamak isteyen böyle kısa vadeli yatırımcılar bu tarz soluklanmalarda işte karın bir miktarını ya da işte istedikleri kadarını kenara çekip tekrardan düşüşten sonra içeri girmeyi tercih edebilirler. Ama aşağıda maliyetlenenler ya da uzun vadeli yatırımcılar için şu an için korkulacak pek bir şey olduğunu düşünmüyorum ki biliyorsun yılı on bin seviyesi civarında kapatmıştık. on bir bin sekiz yüze geldik. Çok uçup kaçmadık açıkçası. O yüzden hani bu tarz konuşmalar için biraz daha erken olduğunu düşünüyorum. Çok kazandık artık kenara çekilip Borsa İstanbul'u kenara bırakalım mı tarzı konuşmalar için çok erken. Çünkü daha yeni yeni bu faiz tarafı işte geri gelecek, oradaki alternatiflik son bulmaya başlayacak. Hani vadelileri bozup alternatif arayışına girecek, millet de borsaya gelecek falan. Daha yeni bu sürecin içerisindeyiz. Faiz döngüleri devam edecek. Yurt dışı tarafı biraz daha bozuluyor. Oradan yabancı gelmeye devam edecek mi? İşte başta anlattığım bu konjonktürel meseleler, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum. Tüm bunlar devam ediyorken şu an için üç yüz dolara geldik diye her şeyi satıp çıkalım bence çok mantıklı bir strateji olmaz diye düşünüyorum Bahriye.
Peki Samet, haftalık bültenimizdeki hisselerden bahsedersek geçtiğimiz hafta nasıl bir performans sergiledik? Yeni haftada hangi hisseleri neden ekledik? Kısaca bir de onlardan bahseder misin?
Şimdi geçtiğimiz hafta oldukça güzeldi. Endeks de güzeldi. yüzde üçlük bir getiri sağladı endeks. Bizim portföy endeksi de geride bıraktı. Yüzde yaklaşık dört buçukluk bir getiri sağladık. Hisselere baktığımızda üç tane hissenin hedefe ulaştığını görüyoruz. Kozal, Vakıfbank, Yapı Kredi. Aynı şekilde Alarko'da pozitif görünüm vardı ki hafta başında da Alarko'nun da çok güzel bir şekilde primlendiğini gördük. Yine aynı şekilde Türk Hava Yolları, o da pozitif görünümünü koruyordu. Ya geçtiğimiz hafta oldukça pozitif bir portföy getirisi sunduk diyebiliriz Bahriye. Şimdi aynı şekilde bu hafta içinde beş hisse yatırımcılarımızla paylaşıldı bu sabah itibariyle. Yayına girmeden önce baktığımda geneli iyiydi. Endeks biraz daha yatayda olmasına rağmen hisseler güzel. Hafta boyunca takip edeceğiz. Hangi hisseler vardı diye baktığımızda Vakıfbank var, Turkcell var, Mavi var, Anadolu Hayat var ve Gesam var. Teknik sebeplerle genelde bunları hisse listeye dahil ettik. Bu sebeple stop ve hedef seviyelerine dikkat edilmesi gerekiyor. Detaylı inceleyebilirler yatırımcılarımız. Hepsi sitemizde mevcut. Orada hedef ve stop seviyelerine riayet ederek burada inceleyebilirler diyeyim Bahriye listeyi de.
Teşekkür ederiz Samet. Haftalık yurt içi bültenimizde gelişmeleri konuştuğumuz güzel bir yayın oldu. Bizi izleyen izleyici ve yatırımcılarımıza kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdiden herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyoruz. Hoşça kalın.